Herkese merhaba, ben Benan Kepsutlu. Siyasetçilerin magazin günlüğüyle yine sizlerle birlikte olmaya devam ediyorum. Haberlere geçmeden önce ama bir kanala abone olmayı unutmayın diyelim ve hemen Mustafa Sarıgül'e geçelim. Çünkü biliyorsunuz efendim, Mustafa Sarıgül sosyal medyanın nimetlerinden oldukça faydalanıyor. Etinden, sütünden faydalanıyor. Neredeyse TikTok fenomeni de oldu efendim kendisi. Biz bazen spor salonunda böyle bir enerji patlamasıyla görüyoruz Sayın Sarıgül'ü.
Yok. Herkes hissettiği yaşta. Mesela ben şu anda 18 yaşındayım.
Bazen de golf sahasının önünde tarım politikaları anlatırken <laughs> görüyoruz.
Sevgili kardeşlerim, değerli yurttaşlarım. Ben aylardır tarım diyorum. Bugün Bill Gates tarım söylemiş. Bill Gates söyleyince inanıyorsunuz da Erzincanlı Sarıgül söyleyince niye inanmıyorsunuz? Ben bunu Bill Gates'ten daha önce söyledim. Türkiye'nin kurtuluşu tarım, tarım, tarım.
Bu defa da aldı Türk kadınlarını yanına Sayın Sarıgül, güçlü kadın güçlü Türkiye mesajı verdi. Verdi ama o videonun kamera arkası görüntüleri de sosyal medyaya düştü ve Sayın Sarıgül acayip tepki çekti. Neden tepki çekti? Yanındaki kadınlara bakın yavaş yavaş yürüyoruz, haydi diye talimatlar <laughs> verdiği görülüyor o videoda. İşte o video gelsin şimdi.
Çok yavaş yavaş yürüyoruz. Güçlü kadınlar, güçlü Türkiye için yürüyoruz. Türkiye'nin kurtuluşu cesaretli ve güçlü kadınların emin adımlarıyla olacak. Güçlü kadınlar, güçlü Türkiye için yürüyoruz. Türkiye'nin kurtuluşu cesaretli ve güçlü kadınların emin adımlarıyla olacak. Buna inanıyorum.
Ya Sayın Sarıgül'ü tanırım, renkli bir kişiliği vardır ama bari sosyal medya yöneticinizi değiştirin Mustafa Bey ya. Kızmayın bana ne olur. Çünkü biz kamera arkasındaki görüntülerde yanınızda 4-5 tane kadın görüyoruz. O videoyu çeken her kimse, o da bana kızmasın, vallahi öyle. O videoyu çeken her kimse yanınızda böyle 2 tane kadın ancak girmiş kadraja yani. Bir kere kadraj yanlış. Yani güçlü kadın, güçlü Türkiye, kadınlar yok ama ortada yani, bu da ayrı bir şey. Şimdi bir de öyle size eşlik eden kadınların daha böyle yavaş ve size ayak uydurmaya çalışır halleri olmamış. Vallahi billahi olmamış. Çok yapmacık durmuş. Benim izlerken içim el vermedi. Yani o güçlü kadın, güçlü Türkiye, güçsüz kadın, güçlü Türkiye gibi olmuş, olmamış. Üstelik kadınlarla çektiği ilk video bu da değildi Sayın Sarıgül'ün. Bir de Sera'da çektiği bir video var.
Berekettir. Tarım üretimdir. Tarımın zenginlik olmasını istiyoruz ve tarıma çok büyük önem vereceğiz. Tarım, Hollanda'yı geçmemiz lazım. Hollanda ufacık ülke, tarımda rekorlar kırıyor.
Şimdi Hollanda'yı geçeceğiz diyor ama yanındaki kadınlar aslında <laughs> çoktan geçmişler Hollanda'yı. Sarıgül'ün haberi yok. <laughs> İşte böyle. Değişim Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül'ün de kulaklarını böyle bol bol çınlattık bu hafta. Geçiyoruz bir sonraki habere. Çünkü Danıştay'ın ilköğretim okullarında öğrenci andı okumasını sonlandıran kararın yankıları, tepkileri devam ediyor. Son tepkiyi veren kimdi? İyi Parti tarafından geldi son tepki. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Erozan sosyal medyada bir video paylaştı. Bir papağan videosu ve andımızı okuyan bir papağan videosu. İşte o sevimli papağanın bir videosunu izleyelim şimdi.
Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. Ne mutlu Türk'üm diyene. Aferin oğluma.
Papağan kadar olamayanlara ithaf olunur yazdı Ahmet Erozan. Tabi burada asıl hedefi iktidar mıydı, Danıştay mıydı, yoksa işte Milliyetçi kanattan Cumhur İttifakı tarafında olan MHP tarafı mıydı? Tabii onu asıl Ahmet Erozan'a sormak lazım. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanı kültürümüze uymuyor demişti andımız için. Andımızın kaldırılma gerekçesi konuşulurken. Efendim öyle böyle ama işte çocuklarımızın içinde bulunduğu durum işte bu.
Okursun ne?
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Vallahi sanki asıl bu tablo bizim kültürümüzle pek uyuşmuyor. Yazık yani. Ben aslında üzüldüm bu videoyu izlerken. Neyse hemen geçelim Amerika Birleşik Devletleri'ne, Biden ailesine. Yine olaylar olaylar. Efendim, Joe Biden'ın oğlu Hunter Biden biliyorsunuz adı pek çok skandalla anılmıştı. En son anıldığı skandalda abisinin eşiyle birlikte olmasıydı ve büyük bir aşk yaşamasıydı. Tabii uzunca bir sürede konuşmamıştı. Son olarak bir kitap çıkarttı Hunter Biden, Beautiful Things. Yani güzel şeyler. Onu tanıtmak için de <laughs> CBS'e konuk oldu. Barış ya o röportajdan çok az kısacık bir verelim mi? Yine telif melif yemeyelim yani.
Into your finances.
Yep.
What is it about? Can you say anything more?
I can't, but I can say this, is I'm cooperating.
İşte Hunter Biden'a bu röportajda abisinin karısıyla yaşadığı yasak aşkın detayları soruldu. Abisi 2015'te vefat etmişti, ölmüştü Hunter Biden'ın ve o öldükten 2 yıl sonra efendim yengesiyle <laughs> Hunter Biden büyük bir aşk yaşamaya başlamışlar.
Oğlum o senin yengen, yengen.
Ay Allah'ım yine sinirlerim bozuldu. Ve diyor ki Hunter Biden sanırım insanların kafasını karıştırdı. Vallahi benim kafamı karıştırdı. <laughs> Kafam hala karışık yani. Ve ben bunu anlıyorum. Hiç zannetmiyorum <laughs> anladığını. Gerçekten anlıyorum. İyi peki o da anlamakta ısrar ediyor. Ancak benim için anlatması zor bir şey değil. Bu şey ikimizin de paylaştığı ağır yastan doğdu. Birlikteydik ve doğru şeyi yapmaya <laughs> çalışıyor.
Birlikteydik ve doğru şeyi yapmaya çalışıyorduk. Daha sonra o aşk kaybettiğimiz şeyin yerini doldurabileceğimiz umuduyla aşk umuduna dönüştü dedi. Joe Biden'ın oğlu yengesiyle yaşadığı aşk için valla sizi bilmem de bize ters. Öyle abisinin karısıyla, ablasının kocasıyla, yuh ya yuh. Çağırın Müge Anlı'yı. Çağırın çağırın. <laughs>
Böyle bir hayatı ben kabul etmiyorum.
Valla anlaşılan görünen o ki Müge Anlı bile çözemez bu işi. Tam da üzerine bir başka haber aktaracağım size. Yine Biden ailesiyle ilgili Biden'ların arasında tavşan girdi. <laughs> Sevgili takipçiler. Geçtiğimiz hafta Paskalya Bayramı'ydı. Ve Paskalya Bayramı'nda Beyaz Saray'ın da bir sembolü var. Paskalya tavşanı. Bir yıldır da yoktu kendisi. Korona nedeniyle o da <laughs> karantinaya girmiş. Biden ailesinin arasına girdi. Böyle o ona gül veriyor, o ona öpücük dağıtıyor kameralar önünde. Vallahi ben bu işi de anlamadım. Paskalya tavşanı da ortaya çıktı. Sonra Beyaz Saray Sözcüsü Psaki'ye de gitti misafirliğe. O anlarda kameralara böyle yansıdı işte.
I'll say that we know that this is one of the events where people get to take their children, family members, friends to, and
Ve kraliyet ailesinden devam ediyoruz. Acımız büyük. <laughs> Çok özür dilerim ya. Ve kraliyet ailesi Prens Harry'nin, pardon Prens Philip'in, <laughs> Prens Harry'i de öldürdük yani adını ana ana. Neyse Allah ona uzun ömürler versin. Prens Philip'in ölümünden sonra sosyal medya hesaplarından bir açıklama yaptılar. Majesteleri Kraliçe, sevgili kocası Edinburgh Dükü Majesteleri Prens Philip'in öldüğünü açıkladı. Majesteleri Windsor Kalesi'nde huzur içinde vefat etti. Kapsamlı duyuru yapılacaktır dendi efendim. 99 yaşında vefat etti Prens Philip, dediğimiz gibi yani 99 yıl yaşamak her baba yiğidin harcı değildir. Üstüne üstlük başınızda öyle kapı gibi bir kraliçe varken yalnız ne çekmişsindir be Prens Philip. Ne çekmişsindir sen? O kraliçeden ne çektin diye sormadan edemiyorum valla.
Ne çektin be Selahattin?
Ne çektim ben, anlat bakalım.
Bunun kahrını çeke çeke gençliğin bitti be.
Tabii kraliçenin en büyük dayanağıymış ama toprağı bol olsun. Yalnız hakikaten yakışıklı adamdı. Ben beğenirdim valla Prens Philip'i. Gençliğini hatırlarım. Ben de gençken, çocukken. Yani böyle aslında 16 Mart'ta hastaneden taburcu olmuştu. O dönemde sağlığının iyi olduğu açıklanmıştı ancak vefat etti kendisi. Efendim gidiyoruz Norveç'e. Norveç polisiyle Norveç Başbakanı arasında yaşanan olaylara geçiyoruz. Çünkü koronavirüs kurallarına uymadığı gerekçesiyle Norveç Başbakanı'na polis çatır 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 ceza kesti efendim.
Aslında 60. yaş gününü kutlamış Norveç Başbakanı böyle bir dağ evinde ve aile fertlerinden 13 kişiyle birlikte. Norveç polisi de demiş ki bir saniye hop, Şubat ayındaymış doğum günü. Normalde 10 kişi bir araya gelebiliyorlarmış o tarihte Norveç'te maksimum insanlar. Fakat sayı 13 olunca bir dakika demişler ya, yasalar önünde herkes eşit. Üstüne üstlük kuralları koyanlar başta yasalara uyması gerekiyor. Ver bakalım 20 bin Norveç kronu, yaklaşık 16 bin lira ediyor. Şimdi tabii Norveç Başbakanı boynu bükük vermiş cezasını, ödemiş parasını. Fakat Norveç Başbakanı'na bir tavsiye, eğer siyasette de devam etmek istiyorsa buyursun gelsin Türkiye'ye, biz misafirperver ülkeyiz, vatandaşlıkta da çok çabuk kabul ederiz. Gelin Türk vatandaşı olun, burada siyasete girin efendim. Burada siyasete girerseniz kutlama serbest, kongre serbest, dokunulmazlık da var üstüne. Bir de hani böyle yolda falan polis çevirirse sen benim kim olduğumu biliyor musun diye tehdit edersiniz memurlarımızı. Öyle işte oldu bitti yani, yoksa öyle hiç yakıştı mı yani size 13 kişiyle altı üstü öyle doğum günü kutlama sonrasında böyle ceza yemek? Vallahi yakışmadı size Sayın Başbakan. Türkiye'ye gelin, işler şahane, çok rahat, mis. Ve Yunanistan, Miçotakis, Yunanistan Başbakanı Miçotakis gururunu <laughs> ayakları altına serdi. Daha Libya'ya gitti. Üstüne üstlük büyükelçiliği falan da kapatmıştı yani Libya'da. Türkiye'ye inadına gitti. Türkiye ile Libya'nın arasındaki aşkı bozmak için, anlaşmaları bozmak için. Fakat gitti ancak oyunu bozamadı. Gitti, bir baktı ki tabii şoke oldu yani. Gittiği zaman karşısında kimi görse beğenirsiniz. Kimi görse ya işte böyle Allah'ın sopası yok. Bir baktı vakti zamanında Atina'dan kovduğu Libya'nın Atina Büyükelçisi Muhammed Menfi karşısında. Başkanlık Konseyi Başkanı olaraktan. Muhatap o. Tabii karşı karşıya gelince ay efendim vay efendim o fotoğraflarda sızdı mı basına? Bakın o fotoğraflar. Allah aşkına bir Muhammed Menfi'nin o zevkten dört köşe olmuş haline bir dikkat edin lütfen. İşte öyle. Muhammed Menfi geldin mi kucağıma dedi Miçotakis'e. O anda son derece de keyifliydi. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Yine yangınlar yine ben diye bir şarkı vardı. Nasıldı ya o şarkı?
Yine yangınlar yine ben.
<laughs> İşte Miçotakis'in geldiği son noktada bu. Siyasetçilerin magazin günlüğünü aktardım bu haftalıkta bu bölüm için, bu playlist için. Şimdilik bu kadar ama haberlerin devamını, içeriklerin devamını takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Beğen butonumuza tıklamayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen artık bana DM'den yazmayın da burada böyle yazdıklarınızı, o güzel iltifatlarınızı herkes görsün. Ben de size buradan cevap yazayım efendim. Ve eğer tabii videoyu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın ki hepimiz birlikte gülelim. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Haberde kalmak için abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yayında kal Türkiye.